Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır yaptığım, herkesin bayıldığı, tam tutan tariflerden biri olan Magnolia'yı yapacağız. Şimdi ilk olarak malzemelerimin tamamını hazırladım. bir litre sütümü tenceremin içerisine aldım ve başlıyorum. İlk olarak çilek ve bisküvimi şöyle köşeye alacağım. Çünkü bunlar en son kullanacağım. Neler var? Şimdi ilk olarak bir su bardağı toz şekeri sütümün içerisine ekliyorum. Bir tane yumurta sarısını sütümün içerisine ekliyorum. iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. iki yemek kaşığı un ekliyorum. Şöyle çırpmaya başlıyorum. Az sonra altını açacağım. İlk olarak şöyle bir çırpayım. Malzemeler karışsın. Ve şimdi hemen altını açıyorum. Bu şekilde kıvam alana kadar çırpmaya devam edeceğim. Magnolia'mın muhallebisi hazır. Şimdi içerisine bir tane vanilya ekliyorum. Bir pakette sıvı krema ekliyorum. Çırpma işlemine devam ediyorum. Bu esnada eğer pütür pütür olursa bir el çırpıcısı yardımıyla da çırpma işlemini yapabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim sizlere. Gayet pürüzsüz bir kıvam elde ettim ben şu an. Şimdi muhallebimi köşeye alacağım. Biraz ılımaya bırakacağım. Bu esnada da e, burçak bisküvilerimi robottan çekeceğim. Un haline getireceğim. Şöyle şunu köşeye alayım. Evet arkadaşlar, bisküvilerimi robottan çektim. Şöyle un haline geldi. İlk olarak şu ayaklı kaselerimi kullanacağım ben bu arada. Ayaklı kuplarımı. Şimdi şu şekilde bisküvileri ayaklı kupumun içerisine şöyle bastırıyorum. Hepsine iki kaşık tepeleme olacak şekilde ekliyorum. Şimdi bisküvileri alt tabanına yerleştirdim. Çileklerimi de şu şekilde kuplarımın kenarlarına gelecek şekilde şöyle yapıştırarak ekliyorum. Evet arkadaşlar, çilekleri bu şekilde yerleştirdim. Şimdi üzerine magnolia'mı ekliyorum.